İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in doksanıncı yaş günü ülkede heyecanla kutlanırken siyasiler de bu kutlamalara demeçleriyle katılıyor. Kraliçenin hükümdarlığı boyunca başbakanlık yapmış üç isim duygularını şu sözlerle dile getiriyor.
In this modern Elizabethan era, in which so much around her has changed, Her Majesty has been steadfast, a rock of strength for our nation, for our Commonwealth, and on so many occasions, for the whole world.
Bu modern Elizabeth zamanında onun çevresinde çok şey değişti. Bu sırada majesteleri kararlı duruşunu değiştirmedi. Ulusumuzun dünya çapındaki olaylarda güç sembolü oldu. O bizim kraliçemiz ve onunla bundan daha fazla gurur duyamazdık.
She is our queen, and we could not be more proud of her.
I think the way that she has just step by step, without losing the dignity of, of, of the monarchy, modernized it.
Bence o adım adım monarşinin asaletini kaybettirmeden onu modernleştirdi ve bugün torunlarına, çocuklarına baktığımızda, Prens William ve Harry'e baktığımızda bunu sürdürecek iki genç insan görüyoruz.
And you look at, you know, the her grandchildren today, and you think these, these Prince William, Prince Harry, I mean, they,
Bu gerçekten etkileyici. Bunu nasıl idare ettiklerini görmek oldukça etkileyici.
for, for two young people put in that position, I mean, it's pretty impressive, really, the way they've managed to handle it.
She's shrewd, she's compassionate, she has a good deal of insight, and she has the typical and traditional virtues that you associate with the British.
O zeki, sevecen ve öngörülü. Bir İngiliz'de beklenen tipik ve geleneksel değerleri taşıyor. Eğer Britanya'da kraliyeti yönetecek birini dizayn etmek isteseydiniz, bence kesinlikle ikinci.
I mean, if you were designing someone to be a monarch uh, here in Britain, I think you would design someone exactly like Elizabeth the Second.
Elizabeth gibi birisini dizayn ederdiniz.